Kadınlar olarak bize hiçbir şekilde sorulmadı zaten. Kimseye sorulmadı. Herhangi bir şey olmadı. Sadece erkekler arasında konuşulmuş. Yapılsın mı yapılmasın mı? Yani oylama falan da yapılmamış. Öyle geçiştirilmiş yani konu. Sonradan da zaten sorulmadan yapıldı.
Gelmişler, görmüşler, güya uygun bulmuşlar. Ama halkın fikrini almadan kendi kendilerine karar vermişler.
Bizden ne fikir alacaklar ya? Bize dedikleri şu, bize denilen şu, sizi mağdur etmeyeceğiz, sizi aşağıya liman yapacağız, sizi oraya alacağız dediler. Bize denilen bu.
Bir vadi dolduruluyor, kentte kimse sormuyor. Kentte bir kişi çıkıp sormuyor. Bu sahipsizlik değil de nedir?
Uydudan adını hiç duymadığı, bazen telefonla arıyorlar, telaffuzda bile zorlanıyorlar. Yani neyi yapacağını dahi bilmiyor.
Ordu'nun 3 tane ırmağı var, 4 tane. Göz bebeği 3 tane var. Turna suyu, Melet Irmağı, Civil.
İlk önce HES'le başladık. Her tarafta taş ocağı oldu. Şimdi HES demek taş ocağı demek. Yol demek taş ocağı demek. Deniz dolgusu demek taş ocağı demek. Yani maden demek taş ocağı demek.
Biz küçükken ne oynardık derede? Derelerde taş olurdu. Büyük büyük taşlar olurdu. Taşların biri birinin evi. O birinin evi. Oynadığımız <laughs> oyunlar. Herkesin evi olurdu. Ondan sonra herkes işte o taş benimdi yani. Kimsenin değildi. O benim evimdi yani. Ama bazen de sel gelirdi, taşı alırdı, çok üzülürdük çocukluk. Yani evimiz gitmiş gibi üzülürdük o taşa. Hani yıllarca o taş mesela 200 sene dururdu. Ondan sonra büyük bir sel gelirdi. Alınca ağlardık bile. Yani evimiz gitti <laughs> diye. Yani çocukluk.
Devlete bakıyorsunuz ve diyorsunuz ki tamam işte inşaat yapılması gerekiyor, işte HES yapılması gerekiyor. Çünkü enerjiye ihtiyacımız var, çünkü havaalanına ihtiyacımız var, çünkü şuna ihtiyacımız var. Böyle bir devlet politikası olduğu zaman siz de buna uyum sağlıyorsunuz. Çünkü aksi takdirde devlete karşı çıkıyorsunuz. Ve devlete karşı çıkmak çok da konforlu bir şey değil. Çok zor bir şeydir her anlamda, ekonomik anlamda da, psikolojik anlamda da.
O yola bağlanacak bir köprü. Güzel bir köprü. Olabilir ama köprü geziyor. Köprü geziyor şu an. Köprünün nereye yapılacağı belli değil. Yapılır mı, yapılmaz mı onu da bilemiyoruz.
Buradan 500 metre denize iki ağızdan taşlar gidecek. Bir de liman yapılıyor. Bu taşların olduğu yerde bu balık yuvası olacak.
Balıkçı gözüyle baktığın zaman buradaki A balığı yok oluyor ama B balığı gelecek anlamında, kendisi için balıkçılık anlamında, ekonomik çıkar anlamında belki çelişki yok gibi gözüküyor ama ekosistem anlamında kayalıklarda balıklar için yeni bir yaşam yeri oluşuyor tabii ki. Ama bu var olan yaşam biçimini bozup 5 yıl sonra 10 yıl sonra oluşacak bir yaşam biçimi ve o yaşam biçimi buraya beslenmeye ve yumurta bırakmaya gelen balık türleriyle aynısı değil. Yani kayada beslenen, kayada yumurtlayanlarla ırmağın içine yumurtlayanlar, oradan beslenenler farklı balık türleri. Yine bir sorun da orada balıkçıları memnun eden ek proje anlamda Mendirek'in birine doğu yakasında bir de balıkçı barınağı yapıyorlar. Çünkü projeye göre Melet Irmağı'ndan tamamıyla balıkçıları çıkaracaklar ki oraya kendilerine göre düzenleme yapsınlar. Yani balıkçıları korumak açısından balıkçı barınağı yapmıyorlar. Balıkçılar orada onların yapacağı projede ayak bağı olduğu için onları taşımak için onlara bir balıkçı barınağı yapıyor. Ama balıkçı barınağının şeyi projede yok. Yani bizim dava açtığımız projede yok. Ek bir proje yaptılar. Bir usulsüzlük de o. Var olan proje mahkeme devam ediyor. Siz projenin üzerine değişiklik yapıp başka bir şey yapıyorsunuz. Oysa o zaman ÇED anlamında var olan ÇED'i iptal etmişsiniz. Yeni bir ÇED almak için başvuru yapmanız gerekirken başvuru yapmadan oldu bitti kendi kendilerine iş
Ben kapıda yatan bir insanım. Balıkçı kapıda yatan bir insan. Kulübenin içinde yatan bir insan. Buradan evine ekmek götüren insan. Ama sesini duyduğun zaman ne ya şamarı yersin ya da ekmeği yersin. Susacaksın, konuşmayacaksın kardeşim. Eskiden konuşuyordun, şimdi konuşmayacaksın. Yapılan limanın taşlarının zayıf olduğunu görüyorum. Ve bu konuda da gittik müteahhide de söyledik. Taşlarının ufak olduğunu gördük. Yani limanın zayıf bir şekilde yapıldığını gördük. Bak gidiyor bak işte bak. Bak şu taştan beraber liman yapılıyor bak. Bak. Yarının da bu liman dağıldığında hem devlete hem millete hem de bizim mallarımıza zarar verirse artık bunun arkasında kim durur bilmiyorum. Kış aylarında burada çok büyük fırtınalar olur. Limanı bozar, bozmaz. Limanı bozdu, patlattığı zaman bizim teknelerimiz gider. Onu da bilemiyoruz. Ha liman dağıldığında bize zarar vermezse biz geleceğiz, ırmağa gireceğiz. Ha o zaman ne olacak? Biz yine merak. Ha bizi buradan kovma diye bir şansı yok. Bizi buradan devlet kovursa demek ki devlet yok demektir. Neyin ne olacağı belli değil. Garantimiz de yok. Sadece ağızdan çıkan sizi mağdur etmeyeceğiz diyenime.
Evet, burası sakin. İsmi gibi sağır <laughs> ama burası sakin bir yerdi. Gördüğünüz gibi sağ tarafta dere, sol tarafta Melet Irmağı. Sakin bir yerde yaşıyorduk. Fakat karayolları bir gün buradan Çambaşı Ordu Karayolu'nu geçireceğiz dediler. Kesin olarak şurası denmedi. Alanı çok geniş tuttular. Ve gördüğünüz gibi sağ tarafa yeni bir ev yaptırdım. Maalesef evde yolun ortasında kaldı. Bir proje yapılırken yola şerh konur. Buralar yoldur denir. Fakat öyle bir şey yoktu. Eve elektrik bağlattık. Evi belediyeden ruhsat aldık. Eğer bu gibi durumlar olsaydı tapuda şerh belediyede gözükürdü. Onun için evi yaptık. Daha sonra tapuya gidip onlar şerh koydular. Bu prosedür ben yaptım olur prosedürüdür. Bu çağda dolgu olur mu arkadaşım? Olmaz. Ama burada oluyor. Burada konuşu ben yaptım olacak. Vatandaş mı? Vatandaşın adı yok. Birileri buraya gelip ya kardeşim buradan kim yaşıyor? İn mi yaşıyor? Cin mi yaşıyor? Peri mi yaşıyor? Hayır. Bir gün tamam yolun geçeceği konuşuluyordu ama kesin şuradan demediler. Bu evi yaptırırken karayollarının şu arka tarafta kurul denilen yerde şantiyesi vardır. Bizzat gittim ve bana dedi temel aşamasında ve bana dedikleri laf şuydu. Evini yaptır kardeşim. Hatam şu oldu. Devletin dili yazıdır. Yazılı belge almadığımdan hatam orada oldu. Çizen projeciye, mühendislerin doğa sevgisi yokmuş, insan sevgisi yokmuş, yaşanmışlıklar, anılar yokmuş. Onlar burası yol diyorlar, geçiyorlar. Ha öyle değil. Yol bir bütündür. Yaşanmışlıklar vardır, doğa vardır, hayvanlar vardır.
İlk toplantıyı Altınordu'nun Erenli Mahallesi'nde yaptılar. Ben toplantıya gittim. Ve orada insanlara anlattım. İnsanlara demişlerdi ki yani biz burada istihdam alanları yaratacağız. Dedim ki arkadaşlar istihdam alanı yaratmaktan kasıt yani bu su bir borunun içine gidecek. Siz kürekle dedim borunun içine su mu atacaksınız? İstihdam alanından kastınız ne yani? Baktığınız zaman. Altınordu'nun da, Giresun'un da, karayolundan gelip geçenin de sadece o değil ya. Yani oradaki kuşun hakkını, deredeki kurbanın hakkını, balığın hakkını da savunuyoruz aslına baktığınız zaman. Orada herkes özgür olsun. Özgürce akabilsin. Turna Suyu Vadisi 56 kilometrelik bir hat. 3 tane ilçe var. Onlarca köy var. Onlarca insan o ırmağın kenarında top oynadı. Yüzmeyi öğrendi, balık tuttu, karşıdan karşıya geçti. Binlerce insanın anısında, hikayesinde turna suyu var. Ama hayatta turna suyunu görmemiş, sadece haritadan debisine göre proje yapıldığı zaman onun için anı, Yüzmek, balık tutmak umurunda değil. Onun için umurunda olan oradan elde edeceği kar, kazanç. Yerinden yönetimi güçlendirmeniz lazım. Dışarıdan bir ihale yapıyorsunuz. Şuraya şu yapılsın. Firma burayı bilmiyor. Ne şartlarda aldığını bilmiyor. Böyle böyle bir şey varmış diyor. Online olarak takip ediyor, ihaleyi alıyor.
Burada herkes <laughs> bütün bu köy değil bütün köylerden daha yeni düğün oldu işte. Bayadı'dan birisi geldi, sen yüzen kız mısın diye bana. <laughs> Ondan sonra geldi, sen yüzen kız Neşe misin? Evet dedim, nereden tanıyorsunuz? Yani biz hep seni izlerdik. Irmağa gelirdin, ya erkeklerin yüzemediği yerde nasıl atlardın da yüzerdin diye. Ta oradan bir, köyde bizim hep konuşulur. Yani hala konuşulur. Yüzen kız vardı, yüzen kız vardı. Öyle bir meşhurluğum var <laughs> yüzen kız olarak.
Tabii en son seni bekliyoruz ya burada. <laughs>
Ben çileli yazdın zannetmiştim.
Ha, yok yok, az sonra iskeleyiz. Biz bekliyoruz, Neşe'yi bekliyoruz burada.
Ay Allah'ım ya.
<laughs> Anam ben sana bir şey hazırlamadım Neşe, bak yine.
Selam. Merhaba.
O zaman köyün ortak malı gibiydi orası yani mera.
Oldu. Ha. Ama her taraf vardı. Sadece bizim orası yoktu ki bizim yani.
Hı hı.
Terekli Gölü vardı, aşağı şey gölü vardı, caminin orada gölü vardı.
Evet evet, aynen. Aynen.
Irmağı kullanıyordun.
Burada çocuklar yüze girer, sesleri tabullara geliyor diyor.
Ha.
Geliyordu ya, cump diye atlıyorlardı.
Bakır bakır.
Irmak kullanabiliyordun. Şu anda
Hep kayboldu gitti.
Yenge şuradan atlıyorlardı cup diye. <laughs> Şuradan atlıyorlardı cup diye. Ondan atlamalar sesleri ta buraya geliyordu.
o ben atlardırım da sen çocuk <laughs> Biz tabii herkes şu anda biz buna nasıl izin verdik?
Burada nereden yüzüyorlar? Buraya. <laughs>
Yani biz neden izin verdik?
Meyveler öldü, sebze öldü. Aha biber ha şimdi Kasım'a kadar biber oluyordu.
Dur kızım.
Biberler biteli ne vakit oldu?
Doğru doğru yenge doğru. Kar yağdı üstüne.
Tabii. Gro yağıyordu da diye ondan geri topluyorduk.
Aynen.
Biber çoktan kayboldu.
İleride diyorlar ağaçların kuruması bilmem nesi de olacak. İnşallah onlar olmaz. Onları görmeyiz. Ama meyve bizim bu HES'in doğrusundaki şeylerde eskiye göre hiç meyve olmuyor. Yani fındığa bak etkisi yok. Fındıkla şey yok ama meyve hiç elma bile olmuyor yani.
Doğru dereye. Orada ateşi yak, yüzen yüzüyor. Bir de eğlence haline getiriyorlardı hep beraber.
He.
Çamaşırları yıka, kurut.
Öyle çelik çocuk.
İnekler etrafında yayılıyordu. Çok güzeldi.
Satıldı işte. Irmağın suyu yukarı pompalıyorlar ırmağın suyunu. Aşağıdan bize parayla satıyorlar.
Derenin suyunu getirdiler, bize parayla satıyorlar.
He tamam tamam.
Tabii tabii.
Şimdi şu anda biz derenin suyunu
Şu anda yani parayla alıyor.
yukarıdan yukarı çıkarıyorlar, pompalıyorlar, aşağı saatlere gönderiyorlar. Parayla biz su kullanıyoruz.
Hem de köylüye kendi suyunu.
He, kendi suyu derenin kenarındayım. O derenin suyunu yukarıdan geliyor, ben para verip kullanıyorum.
Ben kullanamıyorum.
Bu kadar şey işte olay. Daha nasıl anlatalım sana?
Vahim.
Biz karşı olmamızın sebebi kafadan biz burada içme suyumuz burada olduğu için. Birincisi buraya taş ocağı kurulursa toz. Çünkü ırmağın kenarında var. Olan kişiler rahatsız olduklarını söylüyorlar. Gürültü kirliliği. Biz köyde yaşayacağız sonuçta. Köyde yaşayacağımıza göre biraz da bize doğal olan şeylerle, tabiatla iç içe olmamız lazım. Ama buraya orası taş ocağı kurulursa tabiatıyla iç içe olma şansımız var mı? Kesinlikle. Öyle bir şey yok. Ama yetkili kişiler kimsenin fikrini almadan damdan düşer gibi gelmişler buraya el koymuşlar. Sen kime danıştın? Kime sordun? Köylünün fikrini al, bir sor bakalım uygun mu değil mi? Sen kimseye sormadan gel buraya karar ver. Burasının heyelan bölgesi olduğu. Hatta burada da varmış. Burası karşı karşıya. 2 sene evvel bir deprem oldu. Burası kırıldı. Bizim evimizin alt tarafı uçtu. Halka hizmet, hakka hizmet diye konuşuyorlar kafadan konuşurken. Halka hizmetse, hakka hizmetse sen benim fikrimi alacaksın evvela.
Burada Türk mevzuatında olmayan konulardan bir tanesi Aarhus Sözleşmesi. Aarhus'a imza atmamış durumdayız. Aarhus Sözleşmesi daha çok Avrupa Birliği Sözleşmesi gibi algılanıyor ama başka ülkelerde imzalayabiliyorlar veya en azından Aarhus Sözleşmesi'nin içeriğini kendi iç hukuklarına adapte edebiliyorlar. Nedir Aarhus Sözleşmesi? Yerel halkın belli bir projeden dolaylı veya doğrudan etkilenecek olan halkın hem bilgilenmesi, hem karar alım süreçlerine katılması, hem kararı bizzat kendisinin alması projeyle ilgili, hem de daha sonrasında da dava yollarının açık olması, bu yolların kendilerine sunulması. Yani önemli olan burada yerel halkın o projeyi isteyip istememesine geliyor. Tabii Türkiye buna imza atmıyor. Neden? Çünkü eğer imza atarsak o zaman işte HES'lerde, rüzgar santrallerinde, güneş santrallerinde, termik santrallerde, her şeyde yerel halkın, ki o yerellikten kastımız da o projeden etkilenecek herkes, orada referanduma varacak derecede o halkın onayının alınması gerekiyor. Karar alım süreçlerine katılması gerekiyor. Sadece bilgilendirilmesi değil, onlara sorulması gerekiyor. Siz bu projeyi istiyor musunuz diye.
Birlikten dirlik doğar. Böyle halkın yararına diye olacak iş deyip kafadan öyle deniyor ama zararına oluyor. Oturma hakkını elinden aldıktan sonra iş işi geçmiş oluyor. Köyüm diye gittiğin yer cehenneme dönmüş oluyor. Tozdan, pislikten, gürültüden. Kadınıyla, çocuğuyla, erkeğiyle hep beraber halk bütün oldu. Halk bütün oldu. Karşı çıktık.
Bundan böyle oldu.
Ordu'nun dereleri hani aksa yukarı aksa vermem seni ellere diyor mesela. Yani olmayacak bir iş olsa bile her zaman bir dirayetli bir duruşumuz var. Yani inatçı bir duruşumuz var, mücadeleci bir duruşumuz var.
O siyanür altın şeyleri falan çıkıyor, hep beraber köylü birlik olalım falan diyorlar, şey yapıyorlar. Bize de biraz onlar da izlemeden falan bize de bir geldi. Biz de itiraz ettik.
Bir yere HES yapılacakmış mesela, karşı çıkmışlar diye haber çıkıyor. Ben o anda diyorum biz çıkamadık, bari siz çıkın. Kardeşi ölüyormuş maydanoz şey yapanın.
Sus be. Nereye ektin?
Aa, benimkiler öldü. Ben maydanoz mu diktim de öldü.
Ben 3 sene önce diktim hiç.
<laughs> Ölen yok de.